Baylar, bayanlar, merdivenden kayanlar, şapkası olanlar, şapkası olmayanlar. Bugün bahçenin her yerinde sürprizler var. Bul Pelin. Çok sıcak. O yüzden çabuk bul. Hızlı bul. Çok sıcak. Pişiyoruz.
Bu. Bu da.
O hayır, apartmanın içinde yok. Hayır, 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 öyle bir şey yok. Hayır, öyle bir dünya yok. Hayır, öyle bir dünya yok.
Bu da.
No. Tam tamına altı tane bulman lazım. Çabuk olman lazım. Zamanla yarışıyoruz. Süremiz başladı. üç, iki, bir, başla. Pembe renkleri unutma. Altın renklerini unutma. Her yere bak. Ağaçlara bak. Her yere bak. Ne arıyordu? Hayır. O çimento mudur nedir öyle bir şey. Allah. Aa, geçtin. Şu anda sıcak. Yani yakınsın. Sıcak. Uzaklaşıyorsun. Uzak, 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 uzak. Gel, gel, geri gel. Geri gel, geri gel, geri gel. Uzaklaştın. Yakınlaşıyorsun. Evet. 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 Aa, lol bebek ağacı. Aa, lol bebek ağacı. Elma ağacı değil de lol bebek ağacı. Alman lazım oraya. Geç onu al. Şuraya çıksana anneciğim. Ne yapıyorsun? Ha, iki elinle tut. Evet, ilk sürprizi bulduk. Ve bakalım devam et. Ormana doğru yola koyuldu. Yalnız çimleri hiç biçmemişler. Acayip uzamış, balta girmemiş bir orman olmuş burası. O yüzden oradan yürüme, bence buradan yürü çünkü bu nedir arkadaşlar? Bakar mısın? Ve kırık bir süpürge. Boynu bükükler. Ve kırık bir taş. Her şeyin kırığı mevcut. Hayır ama etrafına bakınarak git. Bakalım şimdi yaklaşınca sana yaklaştın diyeceğim, tamam mı? Yaklaştığın zaman sana diyeceğim ki Pelin yaklaştın, yaklaştın diyeceğim. Şu anda yaklaştın. Yaklaştın. Bu bahçede bir tane olmalı o zaman. Yaklaştın. Evet. Al bakalım oradan.
Evet, onu nasıl çıkartacaktı? Evet, iki tane aynı toptan bulduk. Hadi bakalım. Etrafına baka baka devam et. Düt düt dürürüt dürürüt düt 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 dürürüt dürürüt. Bu nasıl bir yürüme? Rap, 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 rap. Neredesin?
Nerede?
Öyle deyince çıkmıyor. Neredesin deyince çıkmıyor anneciğim. Buraya koyalım. Bir, iki. Devam et aramaya. Aha, bu tarafa hiç gitmedik. Gel bir de bu tarafa gidelim.
İsiyor.
Esiyor, esiyor.
İsiyor.
Hadi bakalım, daha bulmamız gereken üç yumurta daha var. üç, üç, üç yumurta. Bak bakalım etrafına. Her yeri çok iyi incele. Sana bırakıyorum. Bunu biz açamıyoruz. Bu kapı açılmayan bir... Kapının içinde kapı var. Bakın bir kapı, bir kapı daha var. İç içe kapılar. Kafanı kaldırır mısın biraz Pelin? Etrafına bak. Kafanı indirme, kaldır. Oo, oradan çıkıp almalısın. Tırman. <laughs> Tırman Pelin oraya.
Hayır. Çok zor.
Tabii ki zor. Değil mi yani? Cengaver bir şekilde seni kaldırdım. Sen de çıktın aldın işte. İşte hadi bakalım. Daha altın rengi top ve beyaz top var. Altın rengi topu bulabildin mi? Hayır. Ama yerde menekşe. Küçük bir şarj aksaklığı yaşadık. Şimdi devam ediyor Pelin aramaya. Altın yumurtayı bulman gerekiyordu Pelin. Altın yumurtlayan tavuk. Altın lol bebek yumurtlayan tavuk varmış burada ve bir yere yumurtasını bırakmış. Acaba bu altın yumurta nerede?
Aa,
Hmm, bu sefer hemen de buldun ha. İşte altın. Güzel. Yalnız şu anda gitmemiz gereken yer o kadar güzel değil. Nasıl gideceğiz buradan? Bir şey, birinin atleti uçmuş arkadaşlar bakın. Body uçmuş. Bebek body'si uçmuş. Artık yapacak bir şey yok. E nereden geçeceğiz? Gel buradan geçeceğiz.
Bana
Gel bakalım, sana yer açıyorum. Ormanda sana yer açıyorum.
Aman.
Şimdi şurada, ooo, oradaki kapıyı da açayım sana. Geç prens. Şey gibi. Cheshire kedisi Alice'e böyle bir kapı açar ve Alice geçer. Geç bakalım. Son beyaz yumurtayı bulman lazım.
Bir daha çok, bir daha, bir daha.
Ama son yumurtayı da bul.
Çok güzel.
Beyaz yumurta nerede? Pelin dur anneciğim. Beyaz lol bebek sürprizi nerede? Çok yakınsın şu anda, etrafına bak. Sağına bak. Soluna bak. Kafanı kaldır. Her yere bak.
Biraz bana doğru gel. Bak. Parla hilal ve yıldızım. Parla. Nerede bayrak? Beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu işte yumurta orada. Ben görüyorum. Sağa bak, sola bak. Öbür tarafa da bak. Parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu. Cumhuriyet parla. Yüz yaşındasın.
Hadi. Buyur.
Evet, buldun hadi. Hadi açalım. Açalım mı? Ana. Anneanne iki saniyede hazırlanıp çıkmış. Nasıl oldu bu iş?
Aa, bu bebek çıktı.
Aa, kardeşler. Zaten temamız kardeşlikti.
Derdik. Bebek, bebek.
Peki bunlar ne sence? Bunlar birbirlerine çok benzeyen iki kardeş. Bakalım.
Bebek, bebek.
Çantayı.
Tamam, şimdi kıyafetlerini seçeceğiz. Hangisi hangisini giysin?
Suyu koyayım.
Bu da
Peri kardeşler.
ayıcık çıktı.
Aa, açtım bir tane daha.
Gibi erik koyuyor.
Ayıcık. Evet, oyuncak ayı çıktı. Sonra başka ne çıktı?
Bu bebek çıktı.
Bir abla.
Nermin ne yapıyor biliyor musun? Melis.
Arkadaşlar.
Bir oyuncak daha.
Evet.
Nermin ne yapıyor biliyor musun?
Ablanın
Domates
Aa,
kıyafeti.
rendeliyor. Melis.
pipap, pipap.
Aa, Rapunzel kıyafeti.
Aa, bebek çıktı. İkisi bebek.
Nermin abla domates.
Aa, ikizler.
İkizler.
Aa, ablası onları uyutacak galiba. Baksana, kitap okuyacak, mama içirecek.
Üç, dört.
Uyutacak.
Mamalar.
Gel buradan yatak yapalım onlara. Onların mamasını içirsin ablası ve uyutsun.
Mama.
Fitokrem vardır aşağıda.
Bu senin oyuncağın olsun bebek.
Aa bak.
Aa, o ne?
Bu ne? Atıyorum. Aa, dört.
<gasps> Cadı kardeşler. Bunlar peri kardeşlerdi. Onlar cadı kardeşler. İşte cadı kardeşler. Aa, ne tatlılar.
Ay,
Uçan kardeşler. Uçuyor parçaları.
Şemsi'nin diyor bir derdi yoktu diyor. Doğru. Ağzı var dili yoktu. Anneannemi bırakmış.
Aa, aa, havuza mı gidiyorlar?
Bilemeyiz belki de haklıydı diyor.
Simit çıktı.
En azından Şemsi sarsacak yanımız var.
Deniz çıktı.
Evet, çıktı. Boya çıktı. Hepsi çıktı.
Doğru.
Baba çıktı.
Mayo var, evet. Çok tatlı.
Boya vardı.
Haydi bakalım.
Çıktı çıktı çıktı.
Adamlar diyorlarmış ki sende bir şey yok diyorlarmış.
Oo, altın kardeşler.
Çıktı.
Altın kızlar.
Adı çıktı.
Yedireyim.
Mama çıktı.
Havuza giden kardeşler. Değil mi Pelin? Pelin. Pelin. Pelin.